Bir diğerine de cevap vereyim. Adalet Bakanımız da iki türlü cevap vermiş. Şampanyayla kutlayanları mı yoksa sabah şükür namazı kılanları mı seçeceksiniz diye. Ben Ankara'dan bir örnek vereceğim. Aynısını bize de yaptılar. Biz o işgal altındaki belediyeden Ankara'yı kurtardığımız için, Ankaralı bizi seçtiği için sabah Hacı Bayram namazında şükür namazı kıldık. Bismillah diyerek de göreve başladık. Ama kendilerinin bazı gruplarının, kadın kollarının geçen seçimi kazandıktan sonra yaptığı eğlenceleri de gördük. Bunların adı siyaset değil. Bunların adı nefret siyaseti, korku siyaseti. Korku insanı neler söyletiyor. O İHA'lar, SİHA'lar, milletin malı. Nasıl daha önce Roketsanlar, Aselsanlar, Havelsanlar, TUSAŞ'lar Türkiye için bir şeyler üretti. Onlar size devrettilerse siz de elinizdeki ürettiklerinizi ki yaptığınız iyi şeylerin hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Onları getirip yeni hükümetin emrine vereceksiniz.